Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir mobil mmorpg inceleyeceğiz. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bunu neden ilk başta söylüyorum? Çünkü gençler, bu oyun şu an kapalı beta aşamasında ama birçoğunuz bu oyunu girip kapalı beta'da test edebilirsiniz. Oyunun bazı problemleri var. Ben oyunu birkaç oyuna benzettiğim için size de göstermek istedim. Oyunun şu an seçim ekranı bile Dragon Nest'e çok benziyor. Tales of Wind'e oynanışı çok benziyor. Eğer bu her iki oyunu da seveniniz varsa mutlaka bu videoyu sonuna kadar izlesin. Belki sizin envanterinize seveceğiniz yeni bir oyun eklerim. Şimdi ilk karakterimiz neymiş? Bir ilk karakterimizden bakalım gençler. İlk karakterimiz Omni Warrior. Omni Warrior gördüğünüz gibi kılıç kullanan bir savaşçı. İkinci karakterimiz Rune Mage, Rune büyücüsü. Üçüncü karakterimiz Elven Archer, klasik bir Archer. Dördüncü karakterimiz Priest. Beşinci karakterimiz Shadow Assassin, çok yakışıklı duruyor. Shadow Assassin gerçekten yakışıklı duruyor. Son karakterimiz neymiş o? Rosen Knight'ı şu an için açamıyormuşuz. Belki tam sürüme geçtiğinde, açık beta'ya geçtiğinde açabiliriz. Biz ne oynayalım biliyor musunuz? Archer oynayalım ya. Archer'a devam edelim. Cinsiyet seçiminin olması çok güzel bir şey. Çünkü cinsiyet seçimi olmayan oyunları gerçekten sevmiyorum. Benim için her zaman 1-0 geride başlıyor bu oyunlar. Abi istediğim cinsiyeti seçerim ya. Bana neden kadın karakter ya da erkek karakter seçme konusunda dayatıyorsun? Hemen hair rengimizi seçelim mi? Yeşil olsun. Setimizi seçelim. Şöyle kırmızı bir renk olsun. Burcum akrep. Saç tarzım böyle olsun ama yeniden rengini seçmem gerekiyor. Her saç tarzını da her rengi seçemiyormuşuz. Hemen ismimizi oluşturalım. Serdar YT. Yanlış yazdım ama çok da önemli değil. Sonuçta kapalı beta. Açık beta'ya geçince silinecek mi silinmeyecek mi tam bir bilgim yok ama yüksek ihtimal her kapalı betadan açık beta'ya geçerken olduğu gibi bu oyunda da silinecektir diye tahmin ediyorum. Story'leri geçelim, buraları geç. Oyunda ilk başta benim birazcık deneyimlerime nazaran pek fazla oto oynanış görmedim. Ama şu an siz de hangi oyuna benzettiğinizi mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hem Tales of Wind'e benzettim hem de şeye benzettim. Ne dedim ben, Dragon Nest'e. Ama özellikle Tales of Wind'e çok benziyor. Hemen şöyle ilerleyelim sıradan, hem siz de oyunun grafiklerini, yetenek animasyonlarını, her şeyini değerlendirelim. Şu an gördüğünüz gibi oyun en yüksek ayarlarda oynuyorum. Ama benim oyunda sevmediğim bir özellik var gençler. Hareket halindeyken vuramıyoruz. Yani durup durup vuruyor. Bu benim biraz hoşuma gitmeyen bir özellik. Ama bu da bende oyundan bir puan kırmama sebep oluyor. Ama en sonunda oyun hakkındaki görüşlerimi mutlaka net bir şekilde size söylerim.
Evet, ilk okçunun klasik yeteneği ok yağmuru. Şöyle seçip atalım. Yetenek animasyonları çok sönük değil. Oyunun dünyasına göre oldukça standart renklere sahip. Bu benim için güzel bir şey. Her videomda, kusura bakmayın, her videomda söylerim. Çok fazla yetenek animasyonları karmaşık olduğu zaman sevmiyorum. PvP'de hiçbir bok anlamıyorum çünkü. Evet, bu şurada fark ettiğiniz gibi farklı bir rune sistemi var. Bu karakterinizi güçlendirmeniz için çok önemlidir diye tahmin ediyorum. Aç kapıyı kardeş, ben geldim. Gençler, videoların izlenme süresi, özellikle gameplay videoların izlenme süresi çok düşük oluyor. Bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Lütfen birazcık sabredin. Sizin için tatlı muhabbetimi daha da tatlandırmaya çalışıyorum. Sonuna kadar izleyin. Lan emir verir gibi oldu gençler. İster izleyin ister izlemeyin ya. Sonuçta izlemek de zorunda değilsiniz. Oyunu bu arada 3D free kameradan da oynayabilirsiniz. 2.5D de oynayabilirsiniz. Ben bu tarz oyunları 2.5D oynamayı seviyorum. Çünkü 3.5 3D free kamera çok da gelişmiş olmuyor. Normalde beni bilenler bilir, ben 3D free kamerayı daha çok severim. Ama şimdi çok da gelişmediği zaman da 3D free kamerayla oynamak bazen kanser edebilir insanı. Geç abi, story ile boğma bizi. Bizi geç. Ne yapacağız? Ha, bunların arasından geçip kaçacağız mı? Bunlar beni yakalayamaz. Geç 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 geç. Ha, bunlar bizden, bunlarda sıkıntı yok. Kamp ateşine geldik. Yak bakalım ateşi. Yolla. Oyunun bazen seslendirmelerinde kapalı beta'dan kaynaklı nedenlerden dolayı şey olabiliyor. Hemen şöyle bir sallayalım. Abi standart ya. Klasik okçu yetenekleri ya. Hani yetenekleri her oyunun bence kendine tarz bir hareketin, yeteneğinin, kabiliyetinin farklı olmasını istiyorum. Ama nedense oyun yapımcıları bu konuda her zaman tutulanı, sevileni tekrar tekrar yapmayı çok seviyorlar. Çok hoşlarına gidiyor. Evet, topla atıyoruz ve şehir dünyasına geçiyoruz. Ulan şehir dünyasına geçiyoruz zannettim. Doğru, boss kesiyorduk bir tane. Hemen abi seri seri boss'umuzu avlayalım. Ok yağmurumuzu sallayalım. Mükemmel ya. Sevdim ama. Hareketsiz olmasına rağmen kısmen de olsa hareket ediyoruz. Bazı oyunlarda hiç hareket edemiyoruz. Hemen kaçalım. Böyle oyunlarda range sınıfları genelde bence çok daha iyi oluyor. Size de range sınıfı oynamanızı tavsiye ederim gençler. Ama tabii ki PvP'de range sınıflarının her zaman için savunması düşük olur. Assassin'in de savunması düşük olur ama Warrior sınıfının genelde yüksek savunma değerlerine sahip olması beklenir. Bu klasik mmorpg kuralıdır. Bu kuralı bozan birçok oyun var ama standartında genel olarak böyledir.
Haydi bakalım. Yüksek ihtimal üzerimize giydiğim. Ana burası Tales of Wind'de de vardı, hatırlıyorsunuz mu? O yumurtadan pet çıkacak yüksek ihtimal. Heh, 2.5D mod mu 3D mod mu diyor. Ben hangisini oynasam ki? Hadi 3D'yi de göstereyim size. 3D'de de böyle sağa sola etrafa bakabiliyoruz. Karakterimize yaklaştırıyoruz. Şöyle bir karakterimizin tatlılığına bakalım. Karakter tasarımları da karakter grafikleri de bu tarz anime kartun grafikli bir oyuna göre standart duruyor. Yani öyle aman aman bir şey yok. Foto modu da varmış oyunun. Fotoğrafı da çekip bu şekilde koyabilirsiniz. Şöyle bir fotoğraf çekeyim mi? Güzel. Şöyle bir fotoğraf çektim. Bunu kaydet. Tamamdır. Thumbnail'imizi de fotoğrafta kullanacak fotoğrafı da bulduğumuza göre görevlerimize devam edebiliriz. Buraya kadar izleyen herkesten lütfen şu an yorumlara şu ana kadar ne hissettiklerini yazmalarını istiyorum. Gençler bunu hep atlıyorsunuz. Hani oyunu beğenmediğinizi mutlaka belirtin ama sonuna kadar izleyin çünkü sonunda rastlamadığınız belki hoşunuza gidecek şeyleri görebilirsiniz. Bunu mu keseceğiz? Keselim abisi. Sen kimsin oğlum? Kime masumlara kabadayılık mı yapıyorsun lan? Gel buraya. Gel buraya. Yetenek animasyonlarının sönük olmaması hoşuma gitti gençler. Hemen şunu da büyüleyelim. Yetenek animasyonları sönük olsaydı katlanamazdım. Şu an biraz daha katlanılabilir. Evet, tahmin ettiğim gibi üzerimize giydiğimiz zırhlar da üzerimizde gözükmüyor. Bu da oyunun kostüm sistemi olduğundan kaynaklı. Bu benim bineğim demeyin abi. <laughs> Sadece beni taşıyordur umarım teşekkür etmek için. Böyle bir bineğe binmek istemem çünkü. Abi şuna baksana, adam beni lordu gibi taşıyor. Ama onu kabadayılardan kurtardım. Birazcık da bana minnet borcu var diye düşünüyorum. Oyunun kapalı beta olmasına rağmen deneyimleyen çok kişi var gençler. Gerçekten aşağıda zaten sohbetten de onların elde ettikleri ödülleri de görebilirsiniz. Açık beta'ya geçince birçok sorunu düzeltince Tales of Wind'e, daha sonra Dragon Nest'e güzel bir rakip olabileceğini tahmin ediyorum. Ama bu tarz oyunlar genelde herkese hitap eden oyunlar olmuyor. Otomatik göreve gidiyor şu an için. Yüksek ihtimal oto atış, oto görev seçeneği de vardır. Ama şu an için bunu zorunlu olarak bize yaptırmadığı için bu konuyu tartışmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz lan? Kulak misafirim oluyoruz millete. Yani performans konusunda da herhangi bir problem yaşamadık şu an için. Kapalı beta'da olmasına rağmen bir performans problemi, göze batar bir performans problemi yok. Şu an video kaydında olmama rağmen, 1080p video kaydetmeme rağmen, aynı zamanda da en yüksek ayarlarda oynamama rağmen, ne kadar çok rağmen dedim be. Herhangi bir şekilde FPS drop'u yemiyorum. Videoda da umarım gözükmez bu FPS drop'ları. Evet, yeni bir yeteneğimiz açıldı. Bu yetenekte kuş yollama. Abi ne kadar standart ya. Mutlaka bu yetenekleri bir mobil mmorpg oyununda Archer sınıfında görmüşsünüzdür ya. Abi bu kadar da standart yetenekler koymazsınız ya. Bu tarz, bundan sıkılıyorum ben yani. Gerçekten sıkılıyorum.
İnsan farklı bir sınıf bile oynasa ne diyor? İkincisini seçelim. Dur lan. Şunu seç diyor. Yeteneklerimize girelim. Evet. Evet tamam. Yeteneklerimizi bu şekilde upgrade edebiliyormuşuz. Abi bu kadar mı yeteneğimiz var sadece? Abi yetenek sayımız çok az değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeteneğimiz var. 24 level'a kadar kasabiliyormuşuz şu an. Kapalı beta'da olduğu için olabilir. Belki farklı yetenekler gelebilir. Bilemeyiz. Evet şu an oto oynanışa geçtik gençler. <laughs> Aynen direkt oto oynanışa geçti. Bu yetenek neymiş? Abi hemen de oto oynanışa geçme be. Aslında oto oynanışa geçmemiş ama oto göreve geçmiş. Vallahi hissiyat güzel ya. Böyle kötü bir hissiyat vermiyor şahsen. Hani yetenek animasyonları olsun, vuruş hissiyatı olsun. Tabii çok yüksek kaliteli bir oyun gibi bir hissiyat vermesini beklemiyor kimse. Ben de beklemiyorum ama nedense beni tatmin etti. Ama TOW'un daha iyi olduğunu düşünmüyor değilim şu an. Dragon Nest'in özellikle yeni sürümleri de oldukça güzel bence. Hemen şöyle görevleri yapmaya devam edelim. Otomatik bir şekilde göreve gidecek mi bakalım? Tıkladığımız zaman yüksek ihtimal otomatik görevi yapacak mı diyecektim. Pardon, zaten otomatik bir şekilde göreve gidiyor. Ne yapacağız? Abi teleporta bak, teleporta bittim yalnız. Teleport olayı çok iyi değil mi? Adam bizi topun içine koyuyor. Gideceğimiz yere atıyor. Muazzam. Evet. Yumurtamızı açıyoruz. Açalım. Vuralım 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 vuralım. Ne çıktı? Bu ne lan, Pokemon mu bu? Nice. Geç bakalım. Geç bakalım. Hemen çağıralım. Hemen yanımıza gelsin. Aa, onun özel gücü de varmış. Onun özel güçlerini de kullanacağız. Acaba aktif olarak kullanılabilir güçleri mi var? Benim için önemli olan şey bu. Çünkü az yeteneğimiz var. Ula bu bana neden garip garip şeyler fırlattırıyor sürekli ya. Bir top attırıyor. Kendimi bossların önüne ışınlıyor. Hemen seri seri görevleri geçiyoruz. 10 level'da şunları açalım. Şunları açalım. 10 level'da bir tane kostüm yeri açılacakmış. Biz şu an 8 level'ız. <laughs> Kedici çeviriyor şu an. Geç abi bunları. <laughs> Bu tarz farklı hikayeler güzel olmuş ama şu an gördüğünüz gibi gençler her şeyi otomatik bir şekilde yapmaya devam etti. Ulan bu boss'u nasıl keseceğiz? Bu boss çok tatlı. Ana boss'u bana bıraktı. Normalini kendisi kesti, boss'u bana bıraktı. Yani bu yönü güzel gibi ya. Bakın normal görevlerdeki normal şeyleri kesti, yaratıkları kesti. Boss'u bana bıraktı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ve boss da harbi harbi canımı götürüyor yani. Basit bir görev boss'u gibi değil.
Ama fark eder mi? Fark etmez. İzmir çocuğu affetmez. Ulan sanki İzmirliyim ha. Ben aslen Uşaklıyım gençler bu arada. Ne oldu, ne verdi? Tamam. Soulstone. Hemen Soulstone sistemi de var. Okey. Ekledik ve kendimizi daha güçlü hale getirdik. O enerji küresi de ekledik. Yani bu tarz farklı güçlendirme seçenekleri oldukça iyi duruyor. Şu an için kapalı beta'yı değerlendiren arkadaşlar bu oyuna 4.7 puan vermişler gençler. Hani bence kapalı beta puanı böyleyse birçok konu fixlenince, birçok hata düzeltilince, daha farklı içerikler gelince daha da yüksek olabilir diye tahmin ediyorum. Yani şu an için oyun bana farklı bir deneyim yaşatmadığı için aslında benim kafamda puan ortalama belli oldu. Ne oğlum, bunlardan biz yapıyoruz. Bunları bulmaca mı zannediyorsun sen? Biraz bari zor bir şeyler sor da biz de yerimizi bilelim. Zekamızı ölçelim. Gençler bu arada tekrardan hatırlatayım. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğeniler az geliyor. Yani ben ne zaman şöyle diyeceğim abonelerime, arkadaşlar 1500 beğeniyi geçelim, arkadaşlar 3000 beğeniyi geçelim. Lütfen bu duyguları da yaşamam için beni desteklemeyi unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için hayretle gayretle oyun arıyorum. Oyun liste videoları hazırlıyorum. Hatta LoL mobil videoları bile çekeceğim. Çekiyorum zaten. Çektiğimde 11 tane video attım. Daha da iyi videolar atacağım. Şu an birazcık LoL mobilde kendimi de geliştirme üzerine şey yapıyorum. Ne oldu? Açıldı mı dükkanımız? Girelim bakalım. Oo. Ya oyunun böyle bir yakından bakınca grafikleri çok güzel duruyor ama böyle bir dünyasına girince hani o kartun grafiğin birazcık kötüleştirdiğini hissediyorsunuz. Şu kostümlere bakalım. Standart. Bu güzelmiş, bu da güzelmiş. Şöyle en sonuna bakalım. Oo, bu çok tatlı duruyor. Kadın kostümlerine bakalım mı? Abi neden bu Asyalılar, bu oyunu yapan firmanın da Asyalı olduğuna eminim. Çok seksistler acı bak. Mesela kadın karakterlerde direkt başka bir kostüme geçiyorum. Abi direkt sallanan şeyi görüyorsunuz değil mi? Abi bu Asyalılar iflah olmayacak bak. Gerçekten iflah olmayacak. Güzel kostümler var ya, ben sevdim. Oo, gece görünümü de şey yapabiliyormuşuz. Hair kostümleri, yani kostümler öyle. Silah, oklar çok önemli benim için. Oo, muazzam oklar var. Okları çok sevdim ama şu ok çok hoşuma gitti. Bunlar nasıl? Bunlar da çok güzel. Kanat sistemi de var. Mükemmel.
Bunlar nasıl kanatlar lan? Aa, sadece kanat da değil. Arkamıza böyle çalgı aleti şeyler de alabiliyoruz. Güzel ya, ben kostümizasyonunu sevdim oyunun. Kostümizasyonu bence çok iyi. Yani kostümizasyonu gayet başarılı bence. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şu bizim şeyin yeteneği nasıl ki? Şöyle şuraya attığım zaman. Ulan ne yetenek be. Poposuyla zıplıyor, yetenek kullanıyor. Evet gençler, bu da böyle bir oyun. İsterseniz kapalı beta sürecini en ayrıntılı bir şekilde bu oyunu oynayarak sizinle paylaşabilirim. Ama bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Peki bunu nasıl bana anlatacaksınız, göstereceksiniz? Tabii ki ilk önce beğen butonuna basarak, daha sonra yorumlarda bunu belirterek, en son olarak da bu videoya ilginizi, alakanızı en son olarak benim kanalıma abone olarak gösterebilirsiniz. Tabii bildirimleri de mutlaka açmayı unutmayın. Çünkü yüklediğim videolardan ilk sizin haberdar olmanız benim için çok önemli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.